Aşığım demiştin deliler gibi. Cananım verdiğin söz nerede şimdi? Görünmez düştüğüm acının dibi, sevdayla baktığım göz nerede şimdi? Göz nerede şimdi? Çıkmıyor yüreğe takılmış aşkın, terk edişin serim eyledi şaşkın. Coştu kara sevda, yapıyor taşkın, uğruna yandığım kız nerede şimdi? Bitmedi umudum, gözlerim yolu, aşkın acısıyla gözlerim dolu. Unuttun mu sana, unuttun mu sana sarılan kolu, İnce belde kalan iz nerede şimdi? İz nerede şimdi? İhanet eyledin dertli gönlüme, hiç değer vermedin sevda gülüme. İttin yüreğimi sensiz ölüme, şekerli leblerin yüz nerede şimdi? Yüz nerede şimdi? Kurulu düzeni devredip gittin. Terk edip gönlümü tarumar ettin. Beni sensizliğe ne kolay ittin. İçimde yaşayan öz nerede şimdi? Öz nerede şimdi? Hayatın anlamı sensin sanmıştım. Ela bakışlara nura kanmıştım. Yar diyerek canım seni sarmıştım. Yüreğimi yakan köz nerede şimdi? Köz nerede? Nerede şimdi?